Köprü, ağ geçiti yani gateway tanıtmak için T T Hotel mobil uygulamasını açın. Gelen ekrandan ağ geçiti bölümüne dokunun. Sağ üst köşedeki artı ikonuna dokunun. Gelen ekrandan ağ geçiti G iki Wi-Fi ürününüzü seçin. Ağ geçiti yani gateway'inizin U S B kablosunu çıkartıp takın. Ardından sonraki bölümüne dokunun. Eklemek istediğiniz ağ geçitinin yanındaki artı ikonuna dokunun. Wi-Fi ağlarınız görünür. Eklemek istediğiniz Wi-Fi ağınızı seçin. Bu bölümden Wi-Fi ağlarınızı görebilirsiniz. Bu bölüme seçtiğiniz Wi-Fi ağınızın şifresini girin. Bu bölüme ağ geçitinize yani gateway'inize bir ad verin. Örneğin birinci kat ağ geçiti gibi. Ardından tamama dokunun. Ağ geçitiniz Wi-Fi ağınıza eklenmiştir. Tamama dokunarak artık ağ geçitinizi kullanabilirsiniz.